Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi size uçakları tanıtacağız.
Uçaklar, iki uçak, iki helikopter, bir de Ayaz'ın yapmış olduğu bir uzay puzzle'ı.
Evet. Bu evet roket gibi uçak türünden araçlar bu gezegenlere gidebiliyor ama bizim bindiğimiz sıradan uçaklar buna gidemiyor.
Önce uzay puzzle'ını.
O yüzden heveslenmeyin birazcık. Bakın iki roket var hatta.
Yani o uçakların hiçbiri diğer gezegenlere yolculuk yapabilecek donanıma sahip değil.
Evet, roketler sadece sahip ve uzay arabaları. Bu da bir uydu. Uydular gezegenlerin fotoğrafını çekip gezegenlerden bilgi almamızı sağlıyorlar.
Uydu.
Hı.
Evet.
Helikopterler de henüz buna gelişmedi. Askerlikte bile uçak ve helikopter var. Bu bir tane asker uçağı mesela.
Evet, asker uçağı.
Bunu babam Kırgızistan'dan almıştı.
Çok güzel. Ama savaş uçakları her zaman tehlikelidir. Keşke olmasa, değil mi? Bomba atıyorlar ya. O yüzden.
Bu da bir itfaiye helikopteri.
Evet, sadece yolcular için helikopter ve uçaklar olsun.
Bir de itfaiyeler için.
İtfaiye helikopteri tabii ki.
Evet, bu açılıp kapanabiliyor pervanesi.
O nerelerde kullanılıyor?
İşte yangınlarda.
Öyle mi?
Kedi kurtarırken.
İyiymiş. Söyle.
177.
177 ne? Ne demek?
Orman yangınlarına yetişen itfaiye.
177'yi mi aramalıyız?
Evet, ormanda yangın olursa.
Anladım. Teşekkür ederiz verdiğin bilgi için. Diğer ikisini de tanıyabilir miyiz?
Bu normal uçak ama bu doktor uçağına benziyor tipi.
Aa. Aa, ambulans helikopter.
Sanırım.
Sanırım acil hastaların bir yerden bir yere gitmesini sağlamak için özel bir helikopter.
Evet. Buna binen olabilir.
Bence bu yolcu uçağı.
Tabii ki yolcu uçağı. Anadolu Jet, diğer adıyla Türk Hava Yolları.
Oranın da reklamını yapmış olduk.
<laughs> Bakın.
<laughs> Bayağı da büyükmüş. Sanırım Adana'dan Bursa'ya ben onunla geldim.
<laughs> Dodo, sen Adana'dan İstanbul'a onunla geldin.
Pardon, doğru tabii, İstanbul'a.
Evet.
Eskiden Bursa'ya gelebiliyordum ama artık uçak kalkmıyor.
Dodo Mersin. Evet.
Dodo.
Efendim?
<laughs> Dodo Mersin'den Adana'ya geldi. Adana'dan İstanbul'a geldi. İstanbul'dan da biz onları aldık.
Evet, çok teşekkürler.
Tabii o zaman akşam oldu. <laughs>
Evet, biz gelene kadar akşam oldu. Ama çok mutluyuz.
9.30'u geçiyordu neredeyse.
Evet. Tanıtmak istediğim başka bir şey var mı? Yoksa şimdilik bu kadar mı?
Hoşçakalın sevgili arkadaşlar.
Hoşça kalın.